Eline sağlık Yeliz, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Tabağını ver de makarna koyayım. Bitirenler versin, makarna koyacağım.
E ne yapıyorsunuz çocuklar? Anlatın ya. Okul nasıl gidiyor?
İyi Cemil abi, şu yurt işi biraz aksattı ama onun dışında iyiyim.
Ha. Ne oldu? Devamsızlık falan mı sorun ya? Sen dert etme, ben gelirim müdürle konuşurum, hallederiz yani.
Gerek yok Cemil abi. Biz hallederiz, sağ ol.
Ben konuştum öğretmenleriyle, zaten bir sorun yokmuş.
Ha. İyi tamam. Fiko, basket takımına girmişsin oğlum sen. Niye söylemiyorsun ya? İzin günümde antrenman yaparız istersen. Ayıptır söylemesi, bana da akademide Cemil Jordan derlerdi.
Gerek yok Cemil abi, sağ ol.
Filiz, ben bu arada eve bakmaya başladım, haberin olsun.
Anladım, niye?
E, kalabalıksınız ya. Yani şimdi malum daha da kalabalıklaştınız. Bir tane arkadaş var, Emrah, çarşıda emlakçı. Onunla konuştum, halledeceğiz.
Biz evimizden memnunuz Cemil abi. Başka bir yerde yaşamak istemiyoruz.
Ya oğlum niye öyle diyorsun ya? Sıkışıyorsunuz. Ne güzel. Ranza manza alırız size. Fena mı olur?
Biz sıkışmıyoruz Cemil abi. Rahatız biz, sağ ol.
Hayda.
Çocuk haklı Cemil, sağ ol ev baktığın için ama gerek yok. Bizimkilerin de siniri bozuk da biraz, kusura bakma.
Ha. Evet. Haklılar tabii.
Sinsi Cemil.
Hayda. Niye öyle söyledin şimdi ya?
Ben öğretmedim.
Neyse. Hadi görüşürüz çocuklar, iyi geceler.
Eyvallah.
İyi geceler. Filiz sağ olasın her şey için, eline sağlık.
Afiyet olsun, ne yaptık ki? Sen şimdi annene burada kaldığını söyledin de nereye gidiyorsun?
Ha. Bir arkadaş var dedim ya, evi olan. Onda kalacağım, sorun yok yani.
Ya kusura bakma. Böyle zahmet ediyorsun bizim için.
Yok canım. Ben senin için her şeyi yaparım dedim. O laf ağızdan bir kere çıkar. Sorun değil.
Sağ ol.
Görüşürüz.
Görüşürüz.